Evet, çalıştırma videomuza geçelim. Başlatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradaki tasarımımız karşımıza çıkıyor. Öncelikle araç ekleyelim. Ben birkaç denemede bulunmuştum. İki tane araç eklemiştim. Şimdi buradan başka bir araç ekleyelim. Plakasını sallayalım. Böyle bir plaka yapalım. Siyah rengine verelim. Modeli belirleyelim. Çıkış tarihini belirleyelim. Ay ve gününü sallayalım. Ekle dediğimizde aracımızın başarıyla eklenmiş olduğunu söylüyor bize. Bakalım SQL tarafımızda da böyle mi? Araçlarımıza select top 1000 rows diyoruz. Evet. Az önce görmüş olduğunuz şekilde 2 adet ekliydi. Ancak ekle butonumuza bastıktan sonra 3 adet olduğunu görüyoruz. Yani araç ekleme butonumuz çalışmaktadır. Şimdi ise bir satırı seçelim. Araç ID'mizi yazalım. Plakasını değil, rengini değiştirelim. Rengi sarı olsun. Güncelleye bastığımızda, özür diliyorum, şöyle 6 6 0 70 7 rengini hatta sarı değil de turuncu yapalım. Modelimiz neydi? Tofaş'tı. Yılımız neydi? 98 model 17 Temmuz'du. Evet, güncelle dediğimizde bilgilerimiz başarılı güncellendi. Evet, görmüş olduğunuz gibi aracımızın rengi turuncu oldu. Sonrasında tekrardan bakalım.
Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi kırmızı renkten turuncu renge dönüştü. Yani SQL'imizde de başarılı bir şekilde kodumuz çalışmakta. Bir de şöyle aracımızı silelim. Buraya hangisini silmek istiyorsak ID'sini yazalım. Yine Tofaş'tan gidelim. 6 numara sil dediğimizde araç başarıyla silinmiş olunmakta. Evet, görmüş olduğunuz gibi sadece GTR ve Clio model arabalarımız kaldı. Burada baktığımızda ise evet, Tofaş aracımız buradan buraya geldiğimizde silinmiş bulunmakta. Yani SQL'imizde başarılı bir şekilde çalışıyor. Her üç butonumuz da başarılı bir şekilde çalışmakta. Sonrasında müşterilere gelelim. Ben yine kendim eklemiştim. Şöyle şurada müşteriler diyelim. Evet, kendime eklemiştim. Şimdi ise başka bir şey ekleyelim. ID 5 yapalım. İsim soy isim. Hakan İlter diyelim. Telefon numarasını sallıyorum. Adresini Kırklareli diyorum ve ekle dedim. Evet. Müşterimiz eklenmiş bulunmakta. Burada da hemen bakalım eklenmiş mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi benim altımda hemen eklemiş olduğumuz müşteri bulunmakta. Yani ekle butonumuz çalışmaktadır. Hemen müşterilerden ID 4, ad soyad Eren Demir, telefon numaramız 5 diyelim. Adresimizi İstanbul yapalım ve güncelle diyelim. Başarıyla güncellenmiştir. Evet, görmüş olduğunuz gibi Kırklareli'ydi. Burada göstereyim. Kırklareli'ydi. Numaramızı da yanlış yazmışız. Kırklareli'ydi. İstanbul'a çevrildi. Evet, burada da bakalım çevrilmiş mi? Evet, İstanbul'a dönüştü. Yani bu kodumuz da şu an çalışmıyor bulunmakta. Hemen ID'miz 5. İlter.
Adresini yazıp sile bastığımızda müşterimiz silinmiş bulunmakta. Kontrol edelim. Burada da silinmiş mi? Evet, sadece benim ismimin bulunmuş olduğu SQL burada. Evet, SQL'imiz de yine güzel ve doğru bir şekilde çalışmakta. Kapatalım müşteriler kısmını. Aboneliklere gelelim. Şöyle aboneliklerimizi şuradan açalım. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi var olan bir aboneliğimiz var. Aynı şekilde yine SQL'imizde de var bu abonelik. Abonelik ID'sini atayalım. Tipini ne yapalım? Engelli bir abonelik tipi yapalım. Süresini yine buradan sallayalım. 10 Ocak çarşamba başlayıp 10 Ocak Mayıs'ta 10 Mayıs tabii bitsin. Ücretimizi de sallayalım. 40.000 diyelim. Ekle dediğimizde abonelik başarıyla eklendi diyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi SQL'imizde gözüküyor aboneliğimiz. Şurayı kapatıp tekrardan aboneliğe bastığımızda, özür diliyorum, programı kapattım. Şöyle tekrardan başlatalım. Evet, şimdi güncelleyelim. Abonelik ID 2 diyelim. Tipi abonman diyelim. Süresini 1, 2, 3, 4 yapalım. Ve tarihlerini değiştirelim. Ücretini de 400 yapalım. Güncelle dediğimizde evet, alt tarafta görmüş olduğunuz gibi abonelik süremiz, başlangıç ve bitiş tarihleri ve ücreti güncellenmiş bulunmakta. Bakalım aynı şekilde SQL'imizde de güncellendi mi? Şu an 1, 2, 3 olarak gözüküyor abonmanlık. Şöyle tekrardan açtığımızda 1, 2, 3, 4 oldu. Başlangıç ve bitiş tarihleri ve ücreti değişti. Yani kodumuz başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Silme işleminde ise Silme işlemimiz ID yazarak silindiği için şu an hata aldık. Şöyle tekrardan 2 diyelim. Sil diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi abonmanlığımız başarılı bir şekilde silindi. Buraya da ID'miz 3 olan engelli ID'miz geldi. Yani abonelik de doğru bir şekilde çalışıyor. Tekrardan şuradan da kontrol edelim. Şu an var olarak gözüküyor abonman. Evet, abonmanımız da silinmiş bulunmakta. Yani SQL'imiz de doğru bir şekilde çalışıyor. Hizmetlerimizde yine şöyle hizmetlerimizde de görmüş olduğunuz gibi isim soy isimler, plakayı kendimiz giriyoruz. ID otomatik atıyor. Giriş çıkış saatlerini, ücretini ve eğer abonmanlık olsaydı abonelik tipinde aşağıya bastığımızda abonmanlık engelli olacak şekilde aboneliklerimiz çıkacaktı. Yine ekle butonlarımız, güncelle, sil ve temizle butonlarımız çalışıp SQL'imizde de burada gözükmekte. Düzgün bir şekilde çalışıyor kodlarımız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.